İngilizce 9. sınıf dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Önceden ne anlatmıştık? Can'leri, could'ları anlatmıştık. Şimdi tekrardan onları anlatıyoruz. Arkadaşlar, can'i hepimiz biliyoruz. Nasıl kullanıyorduk biz bunu? I can play football veya I can read. Ne manasına geliyordu bu? Ben okuyabilirim. Değil mi? Ben şunu yapabilirim, ben bunu yapabilirim. Yani yapabilmek manasında. Peki geçmiş zamanda biz bunları nasıl yapacağız arkadaşlar? Geçmiş zaman olduğunda biliyorsunuz geçmiş zamanda her fiilin kendi geçmiş zaman hali var. Can de arkadaşlar could olarak geçmiş zamana geçiyor. Sadece bunu bilmemiz bu hususta yeterli. Çünkü I could, you could, he could, she could, we could, they could hepsi aynı şekilde yapılıyor. Hiçbirisinde en ufak hiçbir farklılık yok. Yani anlayacağınız bu da dünyanın en kolay konularından bir tanesi. Evet, örneklerden bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi I, you, he, she hepsi aynı. Olumlu cümlede ne olacakmış? I could talk at the age of two. Ne demek istiyor arkadaşlar? 2 yaşında konuşabiliyordum veya konuşabiliyordun, konuşabiliyordu vesaire. Evet arkadaşlar. Peki olumsuz olacaksa olumsuz neydi? Onu da tekrardan hatırlayalım arkadaşlar. Olumsuz demek yani ben senden nefret ediyorum olumlu bir cümleydi arkadaşlar. Ne demek? Yani manası değil, yapısı itibariyle olumsuz. Yani içinde not varsa eğer bir cümle olumsuzdur. Eğer yapmadım diyorsak içinde ma olduğu için olumsuzdur. Evet, gelelim bu cümleye bakın. Not'ı da burada. Ne oluyor arkadaşlar? I couldn't walk at the age of one. Yani bir yaşında yürüyemiyordum şeklinde oluyor. Soru cümlelerine gelelim. Could you read at the age of five? Soru cümlelerinde İngilizce'de temel kaidemiz neydi arkadaşlar? Biz başa yardımcı fiilimiz neyse onu alıyorduk. Şu anki yardımcı fiilimiz ne? Could. O zaman ne yapacağız? Could you read at the age of five? Yani could'u başa aldık. Kısa cevaba gelelim. Arkadaşlar bu kısa cevap konusunu çok karıştırıyorsunuz. Mesela yes I am, no I am not, yes, no I am not gibi hemen böyle am'lere, is'lere, are'lara gitmek istiyorsunuz. Hayır arkadaşlar, bu bu şekilde olmayacak. Hangi yardımcı fiille bize soru geldiyse cevabımızda da o olacak. Buradaki örneğe bir bakalım.
Ne demiş? Could you read at the age of 5? Yani 5 yaşında okuyabiliyor muydun? Cevaben ne denilecek? Yes, I am. Hayır. Ne olacak? Yes, I could. Peki yes, I could read demeye lüzum var mı? Arkadaşlar derseniz yanlış olmaz. Doğru demeniz gerekir mi? Hiç gerekmez. Zahmet etmeyin. İşin usulü, kısası, güzeli bunun bu şekilde söylenmesi. No olduğu zaman ne olacak? No, I couldn't. No, he couldn't. Yeterli arkadaşlar. He de olsa, she de olsa, we de olsa, they de olsa could, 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 couldn't, couldn't, couldn't. Arkadaşlar geçmiş zaman İngilizcenin en kolay konusu. Yalnız dediğim gibi daha önceki videoda da söylemiştim. Ezberlenecek 300 küsür fiil var. Bunları adam gibi ezberleyeceğiz arkadaşlar. Elimize alacağız kitabımızı. Kitabımızın en arkasında işte bakın size de gösteriyorum. İşte kitabımız. İşte kitabımızın en arka sayfası. Bakın irregular verbs diye gösteriyor burada. Şöyle tahtanın karışmayacağı bir yere çekeyim. Evet, görüyorsunuz. Şöyle yakına da getireyim. Burada arkadaşlar fiiller var. Velilerimiz, size de sesleniyorum. Buradaki düzensiz fiillerin tamamı ezberlenecek. Yalnız şu anda gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3 tane hal verilmiş her fiille ilgili. Bizi şu an alakadar eden şu ikinci halidir. Üçüncü hali şimdilik ezberlemesine gerek yok. Arkadaşlar kurtuluş yok. O üçüncü hallerde ezberlenecek. İkinci hallerde ne diyeceğiz arkadaşlar? Görüyorsunuz burada ne demiş? Be ikinci haline was were. Bear neymiş ikinci hali? Bore. Arkadaşlar sular, seller gibi bunlar ezberlenecek. Bunlar İngilizce'de, çünkü bunlar İngilizce'de en çok kullanılan kelimeler. Fazla kullanıldıkları için dilde bozulmaya uğramışlar ve böyle düzensiz halleri meydana çıkmış. Evet, bunu anlattıktan sonra bir sonrakine geçelim. Evet, şimdi bir soru çözelim arkadaşlar. Evet, burayı da silelim. Diyor ki complete the sentences with Cevaplar da görünüyor. Bu cevap kısmını silelim burada. Evet. Complete the sentences with ya can, ya could ya da couldn't'la bunları doldurun diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Anna count at the age of 3. Ne diyor? Olumlu yap diyor. Olumlusu ne arkadaşlar? Anna could count. Count neydi arkadaşlar? Saymak, yani sayı saymak. Anna could count at the age of 3, yani 3 yaşında sayabiliyordu. Kim? Anna. Evet, gelelim bu ikincisine arkadaşlar. Bu arkadaş da 2 yaşında bir şeyler yapamıyormuş. Ne diyeceğiz o zaman? Paul couldn't read at the age of 2. Olumsuzlar arkadaşlar couldn't olacak. Olumlular could olacak. Gelelim buna. They write at the age of 6. Yani 6 yaşında yazabiliyorlar mıymış? Evet, yazabiliyorlarmış. Nasıl olacak o zaman arkadaşlar? They could write at the age of 6. Paul swim. Ne arkadaşlar? Paul yüzme yapabiliyormuş. O zaman nasıl olacak bu? Paul could swim at the age of 5. 5 neydi arkadaşlar? 5. At the age of yani yaşında. 5 yaşında arkadaşlar Paul yüzebiliyormuş. Nihayet Anna'ya gelelim. Anna ride a bike. Bike neydi? Bisiklet. Ride sürmek. Ne yapabiliyormuş Anna? Bisiklet sürebiliyormuş. Ama hayır, bakın buraya süremiyormuş. O zaman ne? 4 yaşında bisiklet süremiyormuş Anna. Nasıl söyleyeceğiz bunu? Evet, doğru tahmin ettiniz arkadaşlar. Bu da couldn't olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da yaparak bugünkü dersimizi nihayete erdirelim. Bakınız. Fiilleri doğru şekilleriyle boşluklara dolduracağız. Ancient, kadim demek arkadaşlar. Kadim ne demek? Yani eski. İnka, İnka'yı biliyorsunuzdur herhalde. Güney Amerika'da evvel zamandan kalma bir Halk diyelim. Ancient Inca Children, yani kadim İnka çocukları. Ne yapabilir bunların arkadaşlar? Demek ki evvel zamandaki bir şeyden bahsediliyor ki bizim geçmiş zaman kullanmamız gerektiği belli olsun. Evet. Bu evvel zaman insanları, yani kadim İnka çocukları wooden toys. Wooden arkadaşlar ahşap veya tahta demek. Toy neydi? Oyuncak. Bu arkadaşların ahşap oyuncakları var mıdır? Elbette vardır arkadaşlar. O zaman ne olacak burası? Had. Değil mi? Have'in geçmiş zamanı. Neden? Çünkü have'in geçmiş zamanı had'ti. Dediğim gibi bunları çözebilmek için arkadaşlar bütün fiillerin, kitabınızın arkasındaki bütün fiillerin geçmiş zamanlarını, simple past tense'lerini ezberlemeniz gerekiyor. Geri kalan bütün fiiller arkadaşlar son derece kolay. Onlar nasıl olacak? Play mesela played olacak. Watch ne olacak arkadaşlar? Watched. Yani geri kalanların hepsi, yani düzensiz olmayan bütün fiiller sonunda ed alarak oluyorlar. Bunlar son derece kolay ama düzenliler son derece kolay. Düzensiz olanları arkadaşlar sular, seller gibi ezberleyeceğiz. Ezberlerken kural bir saniye kuralıydı. Arkadaşlar burada bir saniye de değil. Biz burada çeyrek saniyede aklımıza gelecek şekilde bunları sular, seller gibi ezberlememiz gerekiyor. Çünkü bunlar cümlenin en mühim yerinde aniden karşımıza geliyorlar. Bunları düşünmek bizim tahammül edebileceğimiz bir şey değil. Hemen söyleyebilir halde olacağız. Veliler, buradan size de sesleniyorum. Bu işi takip edin. Hiçbir şey bilmeseler bu çocuklar bunları bilsinler sular seller gibi. Sonradan akılları başlarına geldiğinde sıkıca çalışır, iyice öğrenirler. Hepsini öğrenirler. Yalnız bu tarz temel şeyleri çok iyi bilmeleri lazım. Evet. Gelelim ikincisine. They books made of paper. Yani bu arkadaşların have, yani sahip olmaktı değil mi? Made of paper. Paper neydi? Kağıt. Made of neydi arkadaşlar? Made görüyorsunuz böyle malların üzerinde. Made in China, made in Germany. Ne demek? Yani Almanya'da yapılmış, yani Çin'de yapılmış. O zaman paper kağıttan yapılmış kitapları var mıymış arkadaşlar bunların? Not have, yani yokmuş. O zaman ne diyecek arkadaşlar buraya? They didn't have. Niye haven't olmadı arkadaşlar? Çünkü biz o konuya daha gelmedik arkadaşlar. Geçmiş zamanda neydi? Yardımcı fiil. Az evvel gösterdik bunu. Yardımcı fiil arkadaşlar olumsuzda ve soruda muhakkak görünür hale geliyordu.
Gelelim üçüncüsüne. They can. Evet, can'in geçmiş zamanı neydi arkadaşlar? Az evvel işledik. Evet, doğru. Could. Burayı okuyabiliriz. Okumamıza lüzum var mı? Yok arkadaşlar. Ama hadi okuyalım. Çünkü bir kelime öğrensek kârdır. They cook. Ne demek? Yani yemek pişirmek. Farm yani ziraat yapmak. And fish yani balık tutmak. O zaman ne yapabiliyorlarmış bunlar arkadaşlar? Yemek pişirebiliyorlarmış, ziraat yapabiliyorlarmış ve balık tutabiliyorlarmış. O zaman geçmişte olduğu için ne diyeceğiz? They could. Inca children read or write. Ha, şimdi gelelim. Bunlar okuma, yazma. Arkadaşlar dediğim gibi arka tarafı mühim değil. Bizi hemen cümlenin başı arkadaşlar. Bütün zor yerleri İngilizce'de hep bu cümlenin başında. Cümlenin başını toparlayın. Arkasını bir şekilde toparlarsınız. Ezberlenecek birkaç tane kural var. Sürekli tekrar ediliyor. Siz de sürekli tekrar edin. Bıkmayın arkadaşlar. Evet. Ne diyeceğiz? Inca children not can. Yani ne olacak? Can'in geçmiş zamanı could'tu. Olumsuz olduğu zaman ne olacak? Couldn't read or write. Yani ne yapamıyorlarmış? Read okuyamıyorlarmış. Write yazamıyorlarmış. Because. Because neydi arkadaşlar? Çünkü Inca writing yani yazı didn't exist. Evet, bunu bilmiyorsunuz ama bakın güzel bir örnek geldi buraya. Didn't exist. Ne demek bu? Yani Inca yazısı yoktu. Mevcut değildi. There mevcut olmak demek arkadaşlar. Exist. Didn't exist yani mevcut değildi. Their favorite toys. Evet, ne demekti arkadaşlar? Their onların, favorite neydi? En sevdikleri oyuncakları neymiş arkadaşlar? Topaç yani spinning tops yani be ne olacak? Be'nin geçmiş zamanı arkadaşlar. Was veya were, sizce hangisi? Toys olduğuna göre yani çoğul olduğuna göre onlar şeklinde zamirleştirebiliriz bunu. Ne olacak? Their favorite toys were spinning tops. Their favorite food corn. Neymiş arkadaşlar? Mısırmış. En sevdikleri yiyecek. Ne olacak? Bir tane yemek olduğuna göre arkadaşlar be'nin geçmiş zamanı neydi? Was, were. Bir tane için olan hangisi olur? Was olur.
Nihayet their favorite things be board games. Yani bu arkadaşlar masa üstünde oynanan oyunları seviyorlarmış. Their favorite things, onların en sevdiği şeyler. Think neydi arkadaşlar? Bakın karıştırmayın yine. Hatırlatıyorum. Think düşünmek, thing şey. Aman dikkat ediyoruz. Dinlerken de yazarken de. Their favorite things. Evet. Çoğul olduğuna göre, olmak olduğuna göre was mı olacak, were mi olacak? Evet, doğru bildiğimiz arkadaşlar were olacak. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Velilerinize çok selamlarımı iletin lütfen. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler.